İtopya'daki Helen Power kısmı önerisi yapabilir misin? Bayağı opsiyon gelmiş. Tamam, o zaman ilk önce onu bir yapayım. Bekle. Ondan sonra e, biraz e, teknoloji haberleri hakkında konuşayım. Helen neydi? Helen Power'a mı geldi? Ne ödül almış? R G B kontrolü şerit ledler dahildir. Aman Allah'ım. on üç bin dört yüz mü gelmiş? Bu arada Helen bayağı iyi olmuş lan. Helen bayağı bayağı iyi olmuş. Damn. Abi ben Helen'i nasıl yaparım biliyor musun? Helen böyle böyle bile okeyim. Bunun altına bir de Vox sistem çıktı. Şeyde var mı indirimlerde? Ha, burada. Bakayım. Zort. Ee, bu iyiymiş. Bu bayağı iyiymiş. Uf. Uf. Bu bayağı bayağı bu çok iyiymiş bu arada. Yani bu bayağı iyi fiyatmış. Üzüldüm yani. Üzüldüm bu arada. on altı bine bu P C çok iyi bu arada, bedava. Hani bak beş bin altı yüz X yaptım. beş yüz elli D, D S üç H yaptım. RAM zaten sabit. Burada yapacak bir şey yok. Ekran kartı üç bin altmış Ti. S S D gidip yükselttim bir terabayt. Bunu tercih etmesem de yapabilecek bir şey yok. Çok fazla yükseltmek istemiyorum. Yani çok iyi fiyat. Çok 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 iyi fiyat. Ama işte bitmiş bu. Ee, zor o yüzden. Ee, bittiği için yorum yapamayacağım. Helen üzerine yorum yapalım. Abi Helen de güzel. Helen de yapabiliyorsan yani şunu ama on dokuz bine çıkıyor abi. on dokuz bine de üç bin altmış Ti için çok pahalı. Helen'i ben bu şekilde alırım. Şunu değiştiririm sadece. Good RAM'den G-Skill'e geçerim. altmış beş T L fark para değil çünkü. Ee, beş yüz elli watt'tan altı yüz elliye çıkabilir misin? Çıkamazsın. Çünkü iki bin T L farkı kesinlikle değecek bir fark değil bu. Ee, S S D'de belki bir terabayta çıkmak istersin. Hem Good RAM'den hem de FireCuDa'ya geçersin ama bunu yapacağına dışarıdan S S D alıp yapman daha mantıklı. üç bin dört yüz F güzel olur. üç bin dört yüz F çok güzel ama üç bin altmış Ti'li bir P C için on dokuz K vermek mantıklı değil. Öyle diyeyim. O yüzden değiştirmem. Başka bir üç bin yetmişli olsa evet geçerim. Bunun için geçmem.
Yani çünkü on dokuz bin bandına gideceksen yirmi bandına çıkabiliyorsun demektir. Başka şeyler bulabilirim. Kasa okey. Kasa çok güzel. N Z X'li kasa çok güzel zaten. Kesinlikle yani muazzam bir kasa. S S D alma internete. Onları da mı indirebiliyoruz ya artık? Hemen abone olun.